Fed ve F D I C, altmış üç küçük bankanın batma riski uyarısından sonra yeni bir risk ile ilgili uyarıda bulunuyor. Türev piyasaları. A B D'de dört büyük banka toplam yüz altmış sekiz trilyon dolarlık türev pozisyonunu elinde tutuyor. Bu tehdidin büyüklüğünü daha net ortaya koymak için biraz basitleştirmeye çalışacağım. Türev piyasası, forward, futures, options ve swap gibi ürünler ile vadeli işlemlerin yapılabildiği bir piyasadır. Ben terimlerle ve teknik detaylarla sizleri boğmadan şöyle basit bir örnek vereyim. Örneğin bugün dolar otuz üç T L seviyelerindeyken bankayla altı ay sonrası için kuru otuz beş T L'ye sabitleyebilirsiniz. Siz bir işletmeyseniz ve altı ay sonrası için yüz bin dolar ödemeniz varsa bugünden o borcu üç buçuk milyon T L'ye sabitlemiş olursunuz. Dünyanın en büyük bahislerinin döndüğü bu piyasa normal şartlar altında bir risk oluşturmaz. Çünkü geleceğe dair yapılan bu bahislerin bir sürekliliği vardır. Ama ciddi bir krizde bu bahislerin bir kısmı karşılanamayacak değerlere ulaşabilir ve korkunç bir domino etkisi yaratır. Mesela yapılan bahislerin piyasalardaki çok sert bir hareket neticesinde ödeme günü geldiğinde bankanın toplam değerinin on katına çıkması durumu gibi. Fed ve F D I C'nin sistemsel risk diye uyarıda bulunduğu şey tam da burada başlıyor. Dile kolay. yüz altmış sekiz trilyon dolar. A B D'nin iki bin yirmi üç yılı gayri safi yurt içi hasılası yaklaşık yirmi yedi trilyon dolar. Hikaye burada bitmiyor. Türevlerin daha büyük tehlike teşkil eden kısmı, rapor edilmek zorunda olmayan O T C dediğimiz tezgah üstü türev işlemleri. Bu işlemler bankaların bilançolarında da yer almıyorlar, üstelik yüksek kaldıraçlarla yapılıyorlar. Trilyonlarca dolarlık bahislerden söz ediyorum. Türev piyasasındaki rezilliklerin bir de sentetik yatırım araçları bölümü var ki orayı incelediğinizde kanınız donar. Benim diyen kumar firmasında göremeyeceğiniz uydurma ürünlerle koca bir hiçlik pazarlanır ve satılır. Anlaşılmaması için oldukça da karmaşıktır. Örneğin iki bin sekiz yılındaki büyük krizin tetikleyicisi C D O denilen ürün türleri bu piyasadan tetiklenmiştir. Aslında tüm bu işlemlerin klasik ticari bankalar tarafından yapılması yasaktı. Sadece yatırım bankaları tarafından yapılabiliyordu. Çünkü ticari bankalardaki paralar mevduat sahiplerini korumak için devlet tarafından F D I C aracılığıyla denetlenir ve sigortalanır. Yani halkın vergileri, halkın birikimlerini güvence altına alır. Fakat bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Başkan Clinton bu yasağı kaldırdı ve ticari bankaların devasa bir kumarhaneye dönmesine izin verdi. Ne ilginç bir tesadüftür ki bir Yahudi kızıyla Oval Ofis'teki rezillikleri sonrası şantajlara ve skandallara maruz kalması, fakat bu yasağı kaldıran imzayı atmasının hemen ardından zampara başkan manşetleriyle bir kahraman ilan edilmesi aynı tarihlere denk gelir.
Şimdi aralarında Goldman Sachs, J P Morgan Chase gibi devlerin bulunduğu bankalara bu pisliği temizlemeleri için bir yıl verilmiş. Ellerinde tuttukları yüz altmış sekiz trilyonluk türev pozisyonlarda vadeleri beş yılı bulan ürünler var. Offshore'da çevirdikleri dolapları saymıyorum bile. Banka soymak acemi işidir. Gerçek soyguncular banka kurarlar.